Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yengeç burçlarını 24-31 Aralık haftası, yani yılın son haftası kahve falında neler bekliyor? Bizler için niyetlendim. Yükselen yengeç olarak bakalım bu hafta bizler için nasıl geçecek? Hemen şöyle bir açalım bakalım. Hafta analizimiz kahve falına göre neler? Bu iş konuları nedir arkadaşlar? Maddi kaynaklar, iş, para, eğitim hayatı. Kimin eli kimin cebinde diyebileceğim bir alan. Neyse, ilişkiler daha sakin, hane daha sakin. Önce iş diyelim o yüzden, ya da maddi kaynaklar diyelim. Böyle kafa bir karışmış. Üst üste üst üste üst üste bazı evrakları koymuşsunuz. Pazartesi bir kişiyle tartışıyorsunuz bir kere. İki konu var kafanızda pazartesi günü. İşinizle alakalı iki konu olabilir. Maddi konularla alakalı ya da eğitim hayatınızla alakalı iki konu. Bunu bir kişiyle konuşuyorsunuz. Sanki bu kişiyle konuşurken istediğiniz şu. Şununla konuş, benim işimi hallet der gibi çıkıyorsunuz. Yani bir kişiyi aracılık yapması için konuşacaksınız. Bu aracılık yapması için konuştuğunuz kişiyle de bir şeyi tartışacaksınız. Bir tartışma da var. Birisinden bir istekte bulunma ama istekte bulunurken de tartışma. Şimdi bu tartışmadan sonra bu kişi gidiyor, konuşmasını istediğiniz kişiyle konuşma yapıyor. Patronunuz, şefiniz kimdir, nedir? Bunları siz şekillendirin. Bu gidiyor, konuşmasını yapıyor. Sizin istediğinizle alakalı neyse konu, bu aracı bu mevzuyu halledecek arkadaşlar. Salı günü halledecek. Yolunuz açılıyor. Bu kişiyle konuşmaysa konuşma yapacaksınız. Alacağınız bir şeyse alacağınızı alacaksınız. Ya da işinizle alakalı halletmeniz gereken bir mevzuysa halledeceğiniz görünüyor. Burada bu kişi, ötelenen kişi, yani esas konuşmanız gereken kişiyle sonrasında çarşamba günü bir karışıklığın içerisinde devamlı tartışıyorsunuz. <laughs> Çok da yanaşmak istemediğimiz bir kişiye sonunda tekrar bir araya gelme durumunda olacağız. Tekrardan bu kişiyle önümüz açılmış, yolumuz açılmış ama bitmemiş bir mevzu var ki burada. Altlı üstlü hani döne dolana döne dolana bu kişiyle bu konuları konuşarak adam gibi önümüzü açtığımız, önümüzde duran bir dağın tepesine çıkarak istediğimizi, yönümüzü bulduğumuz görünüyor. Eğer genelleme yapacak olursam çalıştığınız alanda pazartesi, salı, çarşamba karışık arkadaşlar. Çok yoğun çalışırsınız, çok işiniz olur, karışmış işler olur, onları toparlamaya çalışırsınız. Bir şekilde yolunuzu düzlemeye çalışırsınız. Arada destek almaya çalıştığınız insanlar olur, onlarla tartışabilirsiniz. Yoğun ve karışık çarşambaya kadar ama çarşambadan sonra böyle sanki dağdan yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz. İletişim rahatlıyor, bir sakinlik hali var. Hemen akabinde perşembe günü genişleyen temiz bir yolda yola çıkıyor olabilirsiniz. Bir şeye başlamış, bir şeyi bitirmiş, defterini dürüyor olabilirsiniz. Gayet temiz bir perşembeye giriş yapacağız. Perşembeden sonrası cuma, cumartesiye baktığım zaman sanki hafta sonu için size Sizinle iletişime geçmiş, yanına çağıran iki kişi görüyorum. İş arkadaşı, arkadaşınız da olabilir tabii ki. O yöne doğru yönelirsiniz. Hani sanki böyle hafta sonunu arkadaşlarla mı geçirmek isteyeceksiniz? İş arkadaşlarıyla mı geçirmek isteyeceksiniz? Böyle bir yönelim durumu var. Orası da temiz aslında baktığım zaman. Hafta sonunuz çok temiz görsellerde çıkıyor. Net olarak bunu söyleyebilirim. Hafta başı Allah'a emanet. Hani o mu, bu mu, şu mu derken günün nasıl geçtiğini anlamazsınız. Hanede neler var? İlişkilerde neler var? İlişkilerde bir kere hemen söyleyeyim ilişkilerde. Haftanın özetini yapalım ilişkilerde, sonra haneye geçeyim. İlişkilerde bir kere inatlaştınız. Siz bir yere elinizi koymuşsunuz. O da aynı yere elini koymuş. İnatlaşıyorsunuz. Pazartesi yapmayı düşündüğünüz plan, konuşmayı düşündüğünüz konu neyse inatlaşarak çözmeye çalıştığınız bir konudan dolayı tartışmalar içerisinde görünüyorsunuz. Çok büyük tartışmalar değil ama iki tarafta kafayı eğmiyor. İki tarafta kafayı dikmiş. Benim dediğim olacak, senin dediğin olmayacak gibi tartışmalarla bir gün geçirebilirsiniz burada. Salıya doğru geçtiğim zaman gene aynı şekilde konunun uzadığı artı dillerin de uzadığı. Biraz daha kırıcı olabilir, daha karışık olabilir. Çünkü kafalardan artık boynuzlar çıkmış, inatlaşma has safhaya gelmiş. Bu sefer kırıcı olma durumuna geçebilir. Burada çünkü sanki bir taraf geriye doğru kaçarken bir taraf da öbür tarafa doğru kaçıyor. Yani ortak plan yapmaya çalışırken ayrı ayrı planlar yapma durumuna düşebilirsiniz. Çarşamba bir tıkanıklık, konuşmama ya da çok fazla <laughs> muhabbet etmeme, uzak durma durumunuz olabilir. Ama perşembeden sonra sakinliğe bırakıyor konu kendini ve karşılıklı konuşmalarda karşınızdaki yalnız bu arada çok kinci. Karşılıklı konuşmalarda rahata bırakıyor. Hafta sonu kapalı alanda ikili ilişkiler kapalı alanda. Evinizde olursunuz, bir yere gidersiniz ama kapalı alanda birlikte görünüyorsunuz. Yalnız partneriniz durup durup laf sokacak gibi bir görsel de var. Çok inat, çok inat, çok bir de şeyci, kinci, kin gidiyor yani görselleri var. Hane nasıl olacak peki? Haneye baktığım zaman konuşma, görüşme, konuşma, görüşme ama niye geri geri koşuyorsunuz ya bu hafta? Hani böyle sanki pazartesi konuşmalar yapmışsınız, bir sakinliğiniz var. Salıya geçiyorum, sanki salı birisiyle konuşuyorsunuz. Aa ben onu nasıl unuttum der gibi böyle pazartesi günü yaptığınız bir iş ya da yapmadığınız bir işe geri dönme gibi bir görseliniz var.
Bir şeyi unuttum der gibi geri dönerek toparlamaya çalışacaksınız salı günü. Çarşamba uzak mesafe bir kişiyle görüşmeniz var. Burada karşınızdaki kişiye biraz sinirli gibi görünüyorsunuz. Sanki gelmesini mi istiyorsunuz? Ondan bir şey mi istiyorsunuz? Uzak durmuş biraz. Mesafeli durmuş görselleri var. Bu mesafeden dolayı bir kırgınlık ya da kızgınlık yaşayabilirsiniz ama genel hatlarıyla altı dolu denge bekliyorsunuz. Ben yaptım, o yapmadı. Ben verdim, o vermedi gibi bir durum da olabilir. Böyle bir görüşmeden dolayı canınız biraz sıkılabilir. Ama genel bakıyorum. Perşembe, cuma gayet sakin. Cumartesi, pazar günü. Şimdi burada şey var. Bir yere gideceğim dersiniz de gitmezsiniz gibi bir durum var. Geri dönme var burada. Hani bulunduğunuz alandan elinizde bir telefon, sanki böyle bir telefonla konuşmalar yapıyorsunuz. Sonra da olduğunuz yerde kalıyorsunuz gibi bir durum var. Vazgeçme, evinizde kalacağınız belki de. Arkanızda birileri sizi bir şey için böyle dürtüyor. Hadi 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 yapalım der gibi ama siz isteksiz görüyorum cumartesi günü için özellikle. Hani sanki eve kapanmış gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Tek başıma bile olurum dediğiniz bir görselde ama çevrenizden sizi çekeleyen insanlar olur. Vallahi yolunuz da var, önünüzde eviniz de var. İkisinin arasında bir karar verme durumunuz da olacak. Siz eve bağlı görsellerde çıkıyorsunuz ama bu yola sizi bu arkanızdaki 2-3 kişi itebilir. Yani dışarıya çıkma, gezme gibi bir durumunuz da uzun soluklu yalnız olabilir arkadaşlar. Hafta sonunuz rahat diyebilirim. Peki bakalım tabaktan neler ekleyeceğiz. İyi neyse bu hafta. İşte 2-3 günü de artık götürürüz. Ne yapalım? Para beklentisi içinde olanlar var mı? Ters düşmüş paranız ya. Niye? Yani uzun zamandır ha geldi ha gelecek, ha geldi ha gelecek dediğiniz bir para var. Geldi diyorsunuz gelmiyor. Geldi diyorsunuz gelmiyor. Öyle bir para düşünün. O paranız bu hafta haberle gelecek yalnız. Bir habere ihtiyacınız var öncesinde. Bir haber geliyor, kuş konuyor, ondan sonra o para geliyor. Öyle gelecek görselleri var. Bu nedir yahu? Buradan bir şey çıkmayacak mı? Yani az zaman çıkmayacak gibi duruyor çünkü. O zaman şöyle diyebiliriz. Şurada bir S harfi var. Şişmiş ama sıkıntı yapan birisi olarak görünüyor. Pazartesi, salı yoğun, sıkıntılı olabilir ama ondan sonrası rahat diyebiliriz haftamız için. En genel yorumumuz bu olur. Para gelir mi, mal gelir mi, mülk gelir mi sorusunun cevabı gördüğünüz gibi kapalı arkadaşlar. Bu kadar çıkıyor. Şurada işle alakalı yeni iş beklentisi belki de bu. Bir haber var. Ama güzel bir haber. İyi bir haber alırsınız işle alakalı çarşambadan sonra yalnız arkadaşlar.
Evet, gördüklerim bu şekilde aslında. Şöyle bir daha uzatayım diyeceğim ama bir para gelecek, biraz rahatlatacak sizi. Ama haber, önce haber. Hani telefonla konuştunuz, parayı gönderiyorum der de gönderir gibi düşünün. Hop diye gelen bir para değil. Haberli gelecek bir paranız var. Gördüklerim bu şekilde arkadaşlar. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önümüze düşsün. Güzellikler bizi bulsun. Sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz, mutluluğumuz, aşk ve paramız bol olsun. Güzel bir yıl diliyorum. İnşallah her konuda çok güzel şeyler bizi bulsun ya. Kötü hiçbir şey olmasın. Her şey çok güzel olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.